Bugün bir üstadımızla yemek yiyoruz. Lüks bir restoranda hocam. Ben de kendisine şeyi soruyorum. İşte bu divan şiiriyle bizim halk şiirimiz arasındaki farkları filan latife ediyoruz. Dedi ki halk şiirini dedi sana dedi şöyle tarif edeyim. Esnaf lokantası gibi dedi düşün. Ya da bir mahallenin içerisindeki bir şey. Sen dedi bir mahallenin içerisinde barınmak istiyorsan çok iyi yemek yapmak zorundasın.
Hmm.
Ama dedi bir büyük caddede işte mekanları güzel lüks bir restoran açtın. Oradan geçenler uğrar, gelir, gider, bazen iyi yaparsın, bazen kötü. Fakat halkın içerisinde bir mahallede yapıyorsan bunu yemeği çok iyi yapacaksın.
Çok biraz doğru, güzel bir şey. Benzetme biraz <laughs> evet.
Böyle bir teşbihte bulunmuştu. Tabii latif olsun diye ama bir potansiyeli var.
Bence bir şey var yani. Tabii tabii. Bence de yani biraz öyle. Doğru.
Hocam siz şimdi bu televizyon programı yaparken yanlış hatırlamıyorsam aslında bazı ön yargıların ne kadar yanlış olduğunu, birbirine çok uzak gibi görünen bazı dünyaların aslında çok benzer ve aynı olduğunu, işte farklı kamplarda gibi görünen bazı ozanların, şairlerin filan aslında dertlerinin birbirine çok benzediğini gösterdiğiniz zamanlar olmuştu değil mi? Özellikle Abdurrahim Bey'in katıldığı programda Mahsuni Şerif o sizin programdı.
Evet, rahmetli Mahsuni ile birlikte. Evet, evet, evet.
Yani onların birbirlerine olan muhabbetleri yani
Evet. Evet. Yani bu kitapta onlar da var. Yani kitabı şey yaptınız, yani biraz iltifat ettiniz.
var. Tabii.
Teşekkür ederim, övdünüz ama bu arada ya kitapta ne var ki de bunlar övüyorlar demesinler bizi izleyenler.
Estağfurullah. Tabii şimdi var bu hatıralar, evet.
Bunlar da kitapta şeyde var.
Kitapta yeri var.
<laughs> Evet, kitapta yeri var Mustafa'cığım.
Öyle diyelim hocam.
Şimdi rahmetli şeyler tabii ta ikisi de Maraş Afşin'de, biri de hemşehri sayılır, yakın şeyden.
Evet.
O zamandan tanışıyorlar ama Mahsuni Abdurrahim abi o yıllarda tanımıyor. Abdurrahim abinin mahalli gazetede arada şiirleri çıkıyor. İşte Toktur Bey, Hakim Bey falan filan. Mahsuni'nin de işte o zaman Mahsuni solcu, devrimci, sosyalist falan böyle şeyine uygun onları besteliyor ama bunlar eski bir şairin şiirleri falan diye besteliyor. <laughs> Abdurrahim abinin komşu köyde yaşadığından haberi yok. Şimdiki gibi olsa tabii televizyon anında bir, şimdi kimse kim Tabii yani.
İnternete girecek, bakacak. Yok.
Şimdi daha sonra bunlar mahkemelik falan oldular. Yani Abdurrahim abi rahmetli tabii mahkemeye verdi, etti falan filan.
Ha, olay o dereceye kadar vardı hocam.
Sonra bunları barıştırdık, ettik, şeyden vazgeçti. Mahsuni rahmetli, bak Mahsuni de yani mekanı cennet olsun, inanan biriydi.
Yani inandığını söyledi. Zaten ikisinin en akraba tarafı, birbiriyle şey tarafı oydu. Abdurrahim abi de inandığını söylüyordu, o da inandığını söylüyordu. Bir hesabi değillerdi. Bir görünmeyen gizli ajandaları yoktu. Bir gizli derinlikleri yoktu. Samimi olarak hakikaten ait oldukları kültürün, milletin, halkın, vatandaşın şeyinden muzdariptiler. Ve o söyledikleri de yalan değildi. İkisinin de söyledikleri doğruydu.
Doğru.
Yani evet.
Evet.
Böyle bir şeyler.
Şeyi de evet.
Şimdi o affedersiniz program için değil mi ya, ikisini bir araya getireyim bunların. Yani o şey uzun. Yani oraya girmeyeyim de şey yaparsanız anlatırım. Yani bir öyle mi?
Anlatalım. Tabii tabii.
Şimdi kısaca çok da fazla uzat. Bu arada araya ne kadar var?
Bir 10-15 dakikamız var hocam.
Tamam. Tamam. Şimdi rahmetli önce şeyi aradım. Mahsuni Şerif aradım. Biliyorum Abdurrahim abi gelir. Daha önce de birkaç kere çağırdım. Dedim ki abi bir bayram programı Gönül Dağı. Dedim ki abi böyle böyle bir program. Sizi konuk etmek istiyorum. Kiminle? Abdurrahim Karakoç'la. Dedi ki Abdurrahim ağabey, Abdurrahim ağabey derdi büyüktü yaşta da. Çok saygı duyardı Mahsuni Abdurrahim abi. Şeref duyarım, onur duyarım. Dedi ama dedi bana bir iki gün şey yap dedi. Tamam abi olur. 2 gün sonra aradı dedi ki tamam geleceğim programa. Karısıyla şey biliyorum ben hanımı bayağı bir şeydi, sıkıntıydı biraz bu konularda. Tamam dedik, programın duyurusunu yaptık, şey yaptık falan filan. Programın yayınına bir 3-5 gün kala, bu arada genel seçimler galiba yaklaşıyor. Mahsuni'nin adaylık madaylık konuşuluyor İzmir'den falan filan, CHP'den. Böyle bir şeyleri de var. Bu arada tabii program duyuldu. Abdurrahim Karakoç ve Mahsuni Şerif'in Gönül Dağı programa çıkacağı da duyuldu. Gazetelerde reklam falan verilince. Şimdi bir gün ben aradı rahmetli bir gece. Bayram Baba derdi bana. O Bektaş olduğu için baba derdi. Bayram Baba dedi. Seni severim. Yani senin programına da çıkmayı çok isterdim ama dedi. Benim dedi 50 yıllık sanat birikimim dedi boşa gidecek. Bizimkiler beni taşlayacaklar dedi. Kusura bakma dedi, programa çıkamayacağım dedi. Peki abi dedim. Yalnız şunu bil ki yani sana o programa çıkma diyenler ben adım gibi eminim hangi gerekçeyle öyle söylediklerini. Onlar kısa pantolonla gezip çember çevre oyun oynarken siz onların güya şimdi sözcülüğünü yaptığı dava uğruna hapislerde yatıyordunuz, yargılanıyordunuz falan filan dedim o yıllarda. Onlar çoluk çocuktu. Siz ve sizin kanal programa geldiğinizde ne isterseniz istediğiniz mesajı verecektiniz. İstediğiniz türküde en ufak bir şey olun. Biliyorum dedi ama dedi. Peki abi dedim. Aradan bir zaman geçti. Bir gün rahmetli kendisi aradı. Dedi ki kim ne derse desin Abdurrahim abiyle o programa çıkacağım dedi. Ve böyle bir buluştuk. Tarihi bir şey. Yani Çok güzel de bir çok yankı uyandırdı.
Çok.
Şimdi o programın şeyinde de çok yine ilginç bir şey oldu. Onu da madem şey yaptık paylaşayım. Yine bu orada, o da var. Orada bunu da yazdım. Evet. Sanıyorum yazdım herhalde. Abdurrahim abinin şimdi avukat Türk İslam adı, oğlu var. Sizinle dönem olabilir mi? Yok, senden önce herhalde. Hukuk, Ankara Hukuk'taydı İbrahimciğim.
Benden önce olabilir.
Senden önce galiba.
Benden önce.
Önce. Şimdi yeni mezun oldu. Avukatlık yapmak istemiyormuş. Kamuya girmek istiyor. Seyfi Oktay da Adalet Bakanı. Evet. Alevi olmasından öte biraz Alevicilik de yapan biriydi Seyfi Oktay o dönemde.
Öyleydi. Bunu da açıkça savunurdu hatırlarsanız. Öyle sözleri vardı.
Evet, evet. Evet.
Evet.
Şimdi Abdurrahim, yani Alevi kardeşlerim benim yüzlerce eşim dostum var. Severim onlar beni sever. Abdurrahim abi de yani öyle bir katılı şey yoktur falan. Dedi ki bana, ya Mahsun'un da arası şeydir bizim olanı söylesek dedi, rica etsek dedi, bakana dedi şey olur. Dedim abi söyleyelim olur. Şimdi <laughs> program öncesi böyle şey yapıyoruz falan. Dedi ki Abdurrahim abi, Mahsun'u benim oğlan dedi Adalet Bakanlığı'na girmek istiyor. Sayın Bakan da dedi mutlaka seni tanır dedi. Seni sever dedi. Sen onların hepsine abisin, ustasısın dedi. Bir rica etsem falan dedi. Abi olur dedi. Adı ne dedi, not alayım dedi.
<laughs> Türk İslam.
Türk İslam <laughs> deyince rahmetli Mahsun şöyle kalemi koydu. Abi ben bunu nasıl söyleyeyim? Hem Türk hem İslam.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ama yani ne Abdurrahim abi bozuldu, ne öbürü şey yaptı.
Tabii.
Böyle büyük olgunluk içinde.
Aslında gündelik ne kadar şey ilişkiler değil mi hocam?
Bir latife olarak muhtemelen tebessüm de etmişlerdir.
Tabii. Tabii tabii güldük yani. Hepimiz güldük. Şey de doğruydu yani. Mahsun abi de haklıydı rahmetli yani.
Tabii.
Öyle. O da haklıydı.
Evet, o da biliyorsunuz yine belediyede bir dönem onu kepçe operatörü yapıyorlar galiba.
Böyle şeyler. Evet, Ankara, onu bilmiyorum.
Kadrosu öyleymiş.
Kadro verip maaş alsın diye rahmetli Feyzullah Çınar temizlikçi, onu biliyorum da temizlikçi kadrosunda ama Feyzullah Çınar temizlikçilik kadrosundan maaş alıyorum diye elinde süpürgeyle Ankara sokaklarını temizlemiş.
Danışman yapacağız diye. <laughs> Tabii. Dolaşırdı. Temizler. Bir de mesela Mihriban'ı ilk seslendiren bizim bildiğimiz kadarıyla Musa Eroğlu muydu?
Evet, onun bestesi ve onun şeyi.
Onlar arasında da bir zannediyorum bir şey vardı yani, bir muhabbet.
Evet. Yani işte öyle Musa Eroğlu şeyine gelmedi. Bana gazeteciler çok o dönem şey yaptılar. Siz ne düşünüyorsunuz falan, işte gelmedi, cenazesine gelmedi. Dedim, kendisine sorun, ben ne diyeyim şimdi yani.
Evet.
Niye gelmemiş, gelmedi yani. Bir şey diyemem ben de.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi bir ara vereceğiz hocam ama öncesinde evet bir türkü daha mı dinlesek?
Ama vermeden sizi tekrar dinlemek isteriz.
Eyvallah, hay hay.
Evet.
Tekrar isteriz dinlemeyi.
Şimdi türkü tabii ben az önce bir bestemi de okudum. Türkü bizim anonim türkülerimiz. Ölmez yitmez türküler derdi rahmetli Neşet abi bunlara, bu türkülere.
Türkü dediğimiz zaman onu diyoruz değil mi? Türkü demek anonim olması.
Tabii. Elbette, elbette. Benim az önce söylediğim aslında türkü demek doğru değil.
Ama form olarak türküydü yine.
Türkü formu ama yani işte böyle biraz şehir türküsü gibi yeni şeyler de var. Geleneksel, tam geleneksel formatta değil. Bizim geleneksel türkü formatının en bariz, en karakteristik şeyler ağıtlarımızdır. Memleketim olan Yozgat'ın bir ağıtı var.
Çamlığın başında tüter bir tütün diye bir türkü.
Oo, müthiş bir türkü.
Onu söyleyeyim.
Eyvallah.
Onun orijinalinde olan ama derlenmiş şeyinde radyoda falan söylenmeyen sözleriyle de söyleyeyim izniniz olursa.
Eyvallah. Hay hay hocam.
Yozgat yaylasında bir garip kuşum, elveda sizlere akrabam eşim. Doymadım dünyaya 18 yaşım, onun için kapanıyor gözlerim. At üstünde kuşlar gibi dönen yar, kendi gidip ahbapları kalan yar. Yüküm kervan, yükü savran gidiyor. Sürmedim sefayı, devran gidiyor.
Ziyan ciridine kurban gidiyor. Onun için kapanıyor gözleri. At üstünde kuşlar gibi dönen yar, kendi gidip ahbapları kalan yar.